Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Games kanalına hoş geldiniz. E A F C'de Ultimate'e devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci rakibimizi yenmiştik. Şimdi diğer rakiplerden seçelim. Bir tanesini yarı pro yapalım bu sefer. Kulübümüz aa, sakat oyuncumuz var. İshak. İshak sakatlandı. Onun yerine bakalım kimi seçebiliyoruz. Gene hızlı olan Anyomi'yi seçelim bu sefer. Kadın bir oyuncu alalım. Anyomi. Maç başlasın o zaman diyelim. Kadromuz güzel. Karşı rakip de iyi. Bakalım nasıl bir şey etki vereceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Anyomi sürdük. Isak sakatlanmıştı. Orta sahada yedi numara Galli var.
Hello and thanks for joining us on a lovely day for a game.
Onu da çok seviyoruz.
My name's Guy Mowbray, joined for commentary by Sue Smith, and we have squad battles action for you.
Rengarenk ortalık. Karşı rakip de çok güçlü.
Your thoughts on this game then, Sue?
Well, thanks as always, Guy.
Bakalım
It's a real pleasure to be here. It's been buzzing ahead of kick-off.
nasıl bir oyun sergileyeceğiz.
Let's hope the football lives up to the atmosphere.
Hep birlikte göreceğiz. Hızlı başlayıp golü bulmak çok önemli.
This is today's juniors team.
Yeah, a four five one or a four two three one.
Anyomi girsen araya, ne işin var senin orada?
A lot of coaches are adopting this nowadays, as it does give you those two holding players while you've still got plenty of threat from the wide wingers.
Bak alan yaratmaya çalışıyorum sana. Oo hoca sert bir hareket. Vermedim. Aa, faul ya.
And the game stops with the award of a free kick.
Oo, Galli geldi. Hakem hemen işaretledi. Çiz hoca, yeri de çiz. O aç. Tabii ya. Söyle kimse geçmesin. Ben buradan takarım. Şuradan. Şuradan bir falso. Falso versek gol olur ha. Hadi be, geçmedi.
First line of defence has worked.
Biraz daha yukarıdan
You have to think quickly here.
aldık.
Sloppy in possession from juniors. The ref allowing play to continue.
Hoca.
Aldık be. Aferin.
Good work to regain possession.
Pirlo'dan Pirlo'dan enstantanik hareketler. Yapma oraya be. Uy. Galli kötü vurdu.
Going for the blast on goal there, but power wasn't the answer. It's missed by a distance.
Galli kötü vurdu. Gidiyor Antoni.
Moving forward well.
Anyomi.
To edge ahead.
Topun dibine girdi.
He's lifted nicely.
Üst tarafta kaldı.
Oh, just over.
Şahane bir gol olacaktı.
So unlucky.
Well, it's an audacious attempt.
Harika girdi topun dibine.
Opts to lift it over the keeper, but just gets a little too much on it.
Tekrar izliyoruz. Anyomi. Çok fazla bastık bu sefer. Olmadı.
Good work from juniors to win the ball back.
Oo, sert bir hareket Pirlo'dan.
And the free kicks awarded.
Hakem uyardı. Dedi senin kulağını çekerim bak Pirlo.
No booking, but it is a firm warning there.
Dikkat et dedi Pirlo.
Yeah, I like how the refs handle the situation. Just give him a warning.
Oo, uf, kaleci son anda.
Oh, a great chance. And the keeper more than equal to it.
Top da dışarı çıkıyormuş gerçi.
It's put into the middle. Needs to clear it here.
Aha.
But that results in the flag going up for offside.
Ne oldu be?
It's careless, this.
Offside mi oldu?
He had other options.
<laughs> İyi ki de offside oldu ha.
He should have held on to it a bit longer. Just give your teammate a bit more time.
<laughs> Biraz heyecan yaratalım dedik.
Gully.
Galli pazara yolladı. Çok iyi pas.
Aubameyang. Chance to get something going here.
Aubameyang.
He'll try his luck.
Köşeyi gördü. Çok sert ama olmadı.
Oh, he tried to power it in. That's flown wide, absolutely flown.
Şutlarımız çok sert. Gene öyle bir şut. Az farkla. Uf, yalamış resmen ya. Uf, hareketlere bak ya. Çok iyi yapmışlar hacı. Hacılar, oyun harika, efsane, almayanlarınız alsın. Kesinlikle yani. P C kaldırıyorsa kesinlikle tavsiyem.
Odegaard. They've given it away here.
Yeni P C topladık arkadaşlar. Onun videosu da yakın zamanda gelecek.
The visitors have controlled the play in the past fifteen minutes.
Belki paylaşmış da olabilirim şimdi.
They're really taking the game to the opposition.
İçeriği ne zaman hazırlarım.
They've had countless opportunities and they fully deserve to be ahead.
Hemen hızlıca oyunlara girmek istedim ben.
But it's about taking that next chance when it comes.
Kaçıralım Pirlo.
Kostic. To put them ahead.
Vur ona gol olsun.
And he's drilled that to perfection.
Harika paslaşmalar.
Crisp, clean and top, top quality.
O video içeriğini de paylaşacağım arkadaşlar size. Full grafik ayarlarında oynuyoruz. Stadyum da harika.
Well, take a look at this again, and the delivery is spot on.
Açıklamalar kısmında sistem özelliklerini bulabilirsiniz.
It's right into the danger area. But then just look at this finish, guy. Reads the Perfectly. Absolutely smashes it beyond the keeper. There's no stopping that.
Virgil van Dijk.
Sert bir hareketti.
Claudio Marchisio. Ham. Wasteful from Juniors.
Hemen kapattı Galli. Oo.
Promising looking attack from Junior.
Bastı aldı. Hiçbir şey yok.
But it will now be tidied up and cleared away.
Oraya değil.
Odegaard. Possession lost just at the point of something happening.
Çok iyi. Pirlo ile çıkıyoruz.
There's a chance for the breakaway here.
Aubameyang'ı kaçırdık. O süratli gider. Bir tane şut çekeceğim.
Aubameyang. Aubameyang!
Ama o da gol olacak.
And that's two for him today.
Bir tane şut çekeceğim onunla ama o da gol olacak.
A superb performance. They can't contain him.
Aubameyang taklacı bu.
Well, take a look at this. The pace they show on transition, it's just so impressive.
Kendi başına sürdü. Ceza sahası dışından neredeyse.
The defenders can't stay with them.
Çok sert vurdu.
And then once he's through, there was never any doubt, was there? Hits it hard and true, and the keeper just can't react in time.
Hemen geldi. Gali. Kaçırdık.
Kostic.
Kostic.
Good cross into the middle. There's a keeper in command of his area with a clean catch.
Kestik ortayı ama olmadı. Kimse yetişemedi topa. Alalım onu.
Dalglish. And it's been cut out. There's the turnover.
Pirlo geldi aldı.
And we could watch that sort of skill all day.
Şahane de aldı. Uzaktan bir şut.
And he'll take this on.
Kaleci son anda.
Oh, what a save that is. Stretching everything to keep it out.
Uzaktan bir şut.
Across the dead ball line for a corner.
Kaleci son anda.
It's been delivered. Corner has been put just where the goalkeeper wanted it to go.
Solu bir top ama olmadı. Tabii yeni yavaş yavaş alışıyoruz arkadaşlar. Çok profesyonel değiliz açıkçası ama
And that's going to be it for the first forty-five minutes.
alıştıkça daha da iyi olacağız. FIFA Online'dan bilenler bilir. Orada iyi işler yapıyorduk açıkçası.
Off we go.
Bir sürü videomuz da var.
Second half underway.
Oo. Güzel kaydı. Van Dijk iyi girdi araya. Aubameyang.
From a long way out. And that one's been blocked.
Aa, bir türlü alamadık.
Pierre-Emerick Aubameyang has shown his exceptional talent to the max up to now.
Hızlı çıkıyoruz.
It's been a performance of the highest quality.
Yeah, It was an incredible performance. Clearly the difference between the two sides.
İyi kaçırdık. Gir araya.
It's causing that.
Now, what about this?
Kes oraya. Vur işte bu gol be.
It's in! And of course it's in!
Harika işler yapmaya devam ediyoruz.
It's a masterclass in finishing to complete his hat-trick.
Harika işler yapmaya devam ediyoruz. Aubameyang gene taklasını attı.
Well, if we look at this again, what a ball this is.
Güzel bir orta geliyor.
The weighted pass is just right to set up the opportunity.
Bunu asla affetmem diyor Aubameyang.
And it's a good finish too, able to make good contact.
Golünü yazıyor.
And I'm not sure the keeper could have done much about that, to be honest.
And Juniors have lost the ball.
Hemen aldık topu. Hop, çarşı pazar karıştı.
Aubameyang.
Şu an hareketler.
Nicely played, but it won't come to anything because it's offside.
Offside ya. Ah, biraz da erken verebilseydim hissettim ama offside maalesef.
Well, she's a bit keen, isn't she? You can see what she's trying to do, run beyond quickly, but you've got to time your run better.
Anyomi ile şutumuzu çekecektik.
Could turn out to be a really good ball.
Çok iyi. Anyomi kaçırdı.
Call Anyomi. Good vision. Now, this has to be.
Aubameyang topun dibine girdi.
Oh, the keeper could be in trouble.
Direkten döndü.
And it's hit the bar.
Şans eseri direkten döndü.
And that's been cleared away.
Oo, çok sertti. Biz de sert gireriz. Galli bırakmıyor topu.
Making good progress here.
İçeri sert bir orta.
Delivered into the box. And this could be.
İşte bu.
Oh, my goodness. He's caught that so well.
Aubameyang'ın önüne niye topu bırakırsınız?
It's a goal of real class.
Bırakırsanız böyle olur diyor Aubameyang. Affetmem yazarım diyor Aubameyang. Evet, rakip taraftar çok üzgün.
Well, here's the replay, and it's a great technique. His body position is just right.
Maalesef Aubameyang gene asıldı topa.
It's a strong connection. What an excellent finish that is.
So it's now four nil as the ball gets rolling again. Mia Hamm.
Hakem faali vermedi. Orada biraz itmeler, kalkmalar. Hop, oh, Anyomi.
Little sloppy on the ball there. They're allowing space and he's finding it.
Bastık, alamadık. Biraz çarşı pazar karıştı.
And stopped in their tracks with a change in possession. Junior's finding space on the flank.
Evet. Galli.
Well, a bit of a clumsy challenge, and the ref blows for a free kick.
Galli orada faali yaptı. Galli. Tehlikeli bir yer. Arkaya.
And a goal, but slightly all too little to affect the result, but there is still fight left in them.
Orada kısa kaldık. Sert bir kafa.
Well, Here's the replay, and it's a great delivery into the box.
Tutamadık maalesef.
And it's intelligent movement and a strong connection to take it past the goalkeeper.
İyi yükseldi. Golü yedik olsun.
It's a good finish, that.
dört tane attık zaten. Uuu hoca çok sert girdi.
The Juniors have the ball again.
Biz de gireriz ama çarşı pazar olduk maalesef. Anyomi gider. Anyomi çok süratli.
Need to get tighter here.
Buralardan uzaktan şut çekerim dedi.
He's trying her luck here. Asking quite a lot to score from there.
Her şeyi yaparım dedi Anyomi.
That's missed by quite a bit.
Oh, no, what's she doing there?
Ama olmadı.
That's an opportunity wasted. It's got to be a perfect shot to beat the goalkeeper, and that wasn't.
Çok iyi.
Kostic.
Anyomi'nin önüne. Anyomi uzaktan gene vuramadı be.
Has a go. Went for it.
Gene kötü. Bunun da şutu kötü herhalde ya.
Got a lot going for it. It's a miss of some margin.
Hızlı oyuncu ama şutta istediğimizi yapamadık açıkçası. Bastık. Bizden top taça çıktı.
Quick into the tackle, and the result is a throw.
Dakika seksen.
Well, it's been all the visitors in terms of possession.
Maçın bitmesine çok az bir süre kaldı.
They're retaining the ball so well in the middle of the park, moving it across the pitch quickly.
Anyomi. Gene taç onların.
And when they do go forward, they're creating openings. This is a really strong performance, and I can see them scoring more.
Hemen Anyomi ile. Anyomi. Anyomi önünü açtı. Kendi başına gidiyor.
Promising looking attack, but it's come to nothing.
Ya yapma bunu Anyomi. Tam pas verecekken
Luka Modric.
Pirlo girdi. Olmadı.
The ref allowing the game to flow.
Oh, son anda girdik.
Crowd urging him to shoot. And that's more than comfortable for the man in goal.
Anyomi ile Anyomi terse döndü.
Anyomi.
Aubameyang'ı kaçırdık.
Good ball in behind.
Aubameyang uzaktan sert. Uf, çok kötü bir şut.
Oh dear, nothing about that was right. That's a bad miss.
Acayip derecede kötü bir şut yani. Arkadaşlar öndeyiz diye ben uzaktan vuruyorum. Yani olur da belki güzel bir gol olur. Direklerden dönenlerimiz var çünkü.
Pierre-Emerick Aubameyang.
Aa, biraz sert bir hareket.
That's been viewed as a foul. A free kick's awarded.
Anyomi'yi yakaladı hakem ama kart var mı? Kart yok. Güzel. Dakika doksan üç dakika uzatma verdi.
Oh, that's been won really smartly.
Anyomi'yi kaçırdık gene olmadı. Pirlo girdi. Çok iyi girdik.
Filip Kostic.
Anyomi bu sefer. Aa hoca burada da maç bitmez yani ya.
And the final whistle wraps up a match that's gone the way of the visitors.
Tam gol yazacaktı Anyomi.
Well, that was a dominant performance.
Fırsatı değerlendiremedik.
They just couldn't get good from an attacking perspective.
Ama maçın galibi oluyoruz. Buradan da puanları çıkardık.
Created lots of opportunities and some good finishes too. It was actually easy in the end.
Bu maçın da kahramanı Aubameyang. on numarayı hak eden bir Performans sergiledi. Jetonları kaptık. Puanımız da ilerledi. Evet, son iki maçımız kaldı. Ona da sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.